Ben Eegec bir, bu da babam. Ee, şimdi babamın yeni telefonu bu. Babam eskiden bunu kullanıyordu. Çok kasmaya başladı. Yenisini aldık. Açabilirsin baba.
Evet, hepsi burada nokta com'dan almış olduğumuz dört yüz altmış yedi doksan dokuz kırk yedi yedi yüz seksen dokuz sipariş nolu paketimizi açıyoruz şimdilik.
E, bu arada e, markalar gözüktüğü için slash reklam diyoruz. Ama sponsorlu bir video değil. Kendi paramızla aldık. Değil mi babam?
Evet.
Açalım.
Evet, Redmi on üç.
Bana kendi fikirlerimi şimdi söyleyeyim mi? Kutusunu yani kaliteli gözüküyor. Ama şey şimdi bunun içindekiler ne ona da bakalım. Aç bir. Vay, jilet. Evet.
Evet. Bu,
İçeriğinden kılıfı çıkıyor.
bu telefon kılıfı. Bu ne?
Bu, bu arada sana bir, bir şey söyleyeyim mi? Telefon kılıfı falan çıkmıyor bazılarında.
Bunu tekrar gerisini geri poşetine koyalım.
Bu telefonumuz. Ama şimdi bunu buna bakmayacağız babacığım.
Dur. Bekle kızım. Bekle kızım.
Tamam, bekliyorum babacığım.
Telefon kılıfının poşetini gerisini geri kutusuna koyuyoruz.
Bu telefon telefonu bir tarafa koy.
Ondan sonra bu telefon.
Bir tarafa koy.
Biraz uzaklaştır şöyle. Telefon gözüksün. Evet. İçinden başka ne çıkıyor? Şarj kablosu.
Ve
otuz üç watt hızlı şarj aleti.
güzel bir şarj aleti var bu. Yani kalitelidir herhalde.
Bunu tekrar koyalım yerlerine.
Evet, şimdi telefonu açabilirsin.
Şimdi telefonu açalım.
O siyahını sipariş etmişsin baba.
Evet, siyah.
Telefon bu. Xiaomi geldi. Android kaçı kullanıyor? Ki acaba? Neyse, özelliklerini şeyde yazarız. Tarafta bir açalım. Telefon bu arada baba çok güzel gözüküyor. Ana baba. Xiaomi logosu gözükmüyor.
Evet, parlıyor.
Xiaomi
HyperOS yazıyor.
Redmi on üçü. Şimdi biz bunu bir kuralım. Tamam. Evet, kurulumunu falan yaptık. Babam kılıfını takıyor. Hayırlı olsun babacığım.
Teşekkür ederim oğlum.
Ben arkadaki jelatini neden çıkarmadım? Bunu sormama hakkım var mı? Arkadaki jelatini de çıkarabilir misin? <laughs> Niye çıkarmıyorsun ya? Arkadaşlar bu arada bunu kendi telefonumdan çekiyorum. Reader. Aa, doğru gösterebilirim. Görüyorsunuz kılıflı turkuaz bir rengi var. Şuradan belli oluyor. No. Arkadaşlar babam daha kurulumu yapmamış Google'dan. Neyse. Kurulum. Google. Şimdilik.
Güzel geldi.
Bir saniye. Başla.
Telefon çok güzel geldi. Kutusu falan hiç hasar görmemişti.
Hmm.
Gayet kullanışlı. Ekran çözünürlüğü falan güzel gözüküyor. Tam bir fiyat performans telefonu. Tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar. Bizden bu kadar ve bay bay.